Merhaba, ben Kero Şero. Bugün tekrardan üyelik başlatıyorum kanalda. Ee, kapattım daha önce çünkü para kazanmayı da kapatmıştım. Ama e, problem çözüldü. Yani bir yolunu buldum en azından tekrardan. Dolayısıyla tekrar para kazanmayı açabiliyorum. Bana destek olmak istiyorsanız geçen seferkiyle aynı. Üye oluyorsunuz, bana destek oluyorsunuz. Bağış atmış oluyorsunuz bir nevi. Ee, şu an hiçbir üyenin başka üyeden ayrıcalığı yok. Ekstradan atıyorum üniversitelere, liselere falan <laughs> e, onlara ekstra böyle video ne bileyim e, bir özellik verirsem tabii ki de kanalda çok bariz bir şekilde kanalda, Discord'da her yerde duyuracağım. Ondan şüpheniz olmasın. Ee, evet. O değişiklikler olmadığı takdirde eğer bana destek olmak istiyorsanız e, işte yeni kamera al <laughs> yeni kamera almamda mesela e, yeni belki kulaklık da olabilir çünkü bu kulaklık falan da ölüyor işte. Bu tarz şeylerde, oyunlarda, orada burada şurada YouTube'la alakalı e, şeylerde kullanacağım tabii ki de bu gelen desteği. Budur. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Destek olmak istiyorsanız altta tıklayıp katılabilirsiniz. Bay bay.